Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Galatasaray'ın Monaco'ya 1-0 yenildiği maç Fransız basınında da geniş yer buldu. Fransızlar Uğurcan Çakır'ın sakatlanarak oyundan çıkmasını maçın kırılma noktası olarak gösterdiler. İşte yazılanlar, Le Parisien, Monaco, bu zorlu galibiyetle eleme turuna bir adım daha yaklaştı. Monaco, Amerikalı forvet Folarin Balogun'un golüyle Galatasaray'ı kıl payı yenerek kritik bir galibiyet elde etti. Galatasaray kalecisi Uğurcan Çakır'ın maçın 60. dakikasından kısa bir süre sonra sakatlanması Türk ekibi için pahalıya mal oldu. Le Figaro, Minamino ve Akliouche parladı, Türkler oyuna hakim oldu ancak son vuruşlarda etkisiz kaldı. Monaco'nun zaferi şüphesiz ki son ana kadar süren etkileyici bir takım çalışmasının sonucuydu, ancak iki saha oyuncusu öne çıktı, Akliouche ve Minamino. Bu akşam Galatasaray'da öne çıkan tek oyuncu varsa, o da Leroy Sané'ydi. Alman forvet, tehdit oluşturan tek isimdi. Ouest France, Monaco, playoff yarışında Galatasaray karşısında değerli bir galibiyet elde etti. Gecenin dönüm noktası neydi? Galatasaray kalecisi Çakır'ın sakatlanması. Mükemmel bir gece geçiren Çakır, daha önce Akliouche'un şutlarını kurtarmış ve hatta Zakaria'nın penaltısını engellemişti. Ardından, yerine geçen Günay, oyuna girdikten sadece birkaç saniye sonra gecenin tek golünü yedi. RMC Sport, zorlu bir mücadelenin ardından Monaco 3 puanın sahibi oldu. Monaco, Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Galatasaray'ı zorda.